Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, o beklediğimiz dengeleme güncellemesi geldi sonunda. Bu güncellemelerin ilk ayağı diyebiliriz arkadaşlar. Devamı da gelecek, bilginiz olsun. Şimdi bu dengeleme güncellemesi nedir? A'dan Z'ye yine aktaracağım. Video sonuna kadar izlemeyi unutmayın. İsterseniz bir buçuk hızını alıp daha böyle akıcı bir şekilde izleyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Bu arada dediğim gibi bu güncellemelerin devamı gelecek. Kanala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve bu videoda iki üç bin like gelirse mükemmel olur. Destek veren herkese teşekkürler. Şimdi diyor ki şöyle notlarımı açtım. Şöyle farklı bir şey aktarmayayım sizlere. Çünkü göstermemem gereken bir şey gösterirsem sıkıntı olur. Şubat iki bin yirmi beş kahraman donanım dengesi güncellemesi diyor. Şimdi kahraman donanımı dediği şu oluyor arkadaşlar. Aha da buradaki kullandığımız ekipmanlar. Bu ekipmanların bir kısmına buff, bir kısmına nerf gelecek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diyor ki merhaba şef. Şubat güncellemesinden birlikte bazı kahraman donanımları ve görünmezlik büyüsü için denge değişikliği değişiklikleri getiriyor. Sadece büyüler arasında görünmezlik büyüsüne bir dengeleme güncellemesi var arkadaşlar. Nerf geldi maalesef. Şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Ee, zaten fotoğrafları da var. Neyin ne kadar yüzdesel olarak aktarmışlar. Bu sefer detaylı bir paylaşım yaptı Supercell bize. Diyor ki denge değişikliklerinden, nerflerden bahsetmiş. Şöyle nerflerin olduğu sayfayı da açayım ben. Evet, nerfler burada ama bir solda buff, yani güçlendirme, bir sağda buff. Bir tane daha güçlendirme var. Aslında güçlendirmelerimiz nerflerimizden fazla. Ama kullanılan ekipmanlar nerf yediği için, aslında kullanılmayanlar güçlendirildiği için e, sanki böyle daha kötü bir güncelleme geliyormuş gibi hissiyatına kapılıyor insanlar. Şimdi ilk başta Barbar Kral'ın yaygın donanımı deprem çizmeleri. Deprem çizmeleri aha da şöyle yakınlaştıralım arkadaşlar. İngilizce ama zaten anlayabiliyorsunuz neyin olduğunu. Level dokuz ile on bir arasında arkadaşlar yüzde on beşlik bir güçsüzleştirme, yani kırk hasardan otuz dört hasara düşürmüşler. Bu gerçekten iyi bir oran. Bu arttıkça leveli arkadaşlar e, oranı da artıyor. Mesela son seviye herkes onu yükseltti çünkü deprem arkadaşlar binalara çok ciddi hasar veriyordu. Bir de üstüne diken topla birlikte tek vuruşla arkadaşlar binaları indirebiliyordu dikenli top. Evet, dikenli topa da nerf geldi de ona geleceğiz. Mesela deprem çizmesinin on sekizinci leveli altmıştan kırka, yani otuz üç nokta otuz üç yüzdelik bir düşüş var. Yani gerçekten inanılmaz. Ve altta da bir not eklemişler. Notu da hemen okuyalım arkadaşlar. Artık iskelet tuzağındaki iskeletleri etki etmeyecek. Bu durum Barbar Kral'ın dikkatini daha sık dağılmasına neden olacak ve yetenek kullanımını daha dengeli hale getirecekmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir de ekstra çizmelerin binaya verdiği hasar azaltıldı, zaten görüyorsunuz hasarların azaltıldığını. Çizmeler hala duvar bölmelerini açma görevini yerine getirecek. Yani siz on bir seviye e, buradaki çizmeye sahipseniz yine duvarları açacaksınız. Sıkıntı yok o konuda. Ancak diyor ki dikenli top ile birlikte binaları tamamen yok etmeyecek. Çok az bir can bırakacak arkadaşlar. Yani geçmiş olsun dikenli top ve çizme kullanan arkadaşlara. Başta bana. <laughs> Evet, hemen hızlı bir şekilde aşağıya inelim. Radius demiş. Radius burada arkadaşlar.
Ee, ne, ne demek radius? Ateş topu mu oluyor arkadaşlar? Ateş topu diyelim biz buna, fireball. Sorun, ateş topu rekabetçi oyunlarda fazla güçlü hissettiriyordu. Bu sebepten dolayı, yani fazla güçlü olduğundan dolayı biz gücünü düşürdük diyor arkadaşlar. Bu da on sekiz ile yirmi üç seviyesi olan aralı on üç, on sekiz ile yirmi üç leveller arasında bir, e, şey var. Bir de patlama yarıçapı yükseltmesi daha yüksek bir donanım seviyesine taşındı. Bu değişiklik ateş topunun oyunun metasında aşırı güçlü hissettirmemesini sağlamayı hedefliyor demiş. Yani altı yüzden beş yüze düşürmüşler. yüzde on altılık bir nerf var arkadaşlar. Bir de ateş topunda da galiba göstermemize izin var mı? Bir onu kontrol edeceğim tekrardan arkadaşlar. Evet, ateş topunun animasyonda bir değişiklik var. Onu da göstereyim. Gösterebiliyormuşuz. Bakın dostlar, şöyle koruyucuda şöyle topu hemen atacağım. Bakın arkadaşlar. Bıraktığım gibi artık topun gidişi daha böyle ateş topu havasıyla. Animasyon vesaire her şey değişmiş arkadaşlar. Tekrar mesela alev topunu bırakıyorum. Tekrar alev topumuz burada arkadaşlar. Bak alev topunu en köşeden bırakıyorum. Gördünüz değil mi? <laughs> İnanılmaz. Açtığı krater vesaire çok daha hoş, böyle bir değişiklik var. Hani gayet hoş olmuş yani, ben çok beğendim onu söyleyeyim yani alev topunun. Acaba nerfledik ama yine bu şekilde kullanmak isteyen kullansın diye bir şey getirmişler. Böyle bir değişikliğimiz var arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi gelelim sıradaki nerf'ümüze. Nerf'lerden gideceğim, sonra buff'lara geçeceğiz arkadaşlar. Neler, bazı şeyler de güçlendirildi. Kraliyet şampiyonunun destansı donanımı, yani destansı ekipmanı elektro çizmeler arkadaşlar gördüğünüz üzere değiştirilmiş. Şimdi burada değişiklik ne biliyor musunuz? Sorun neden nerf yediği yazıyor. Elektro çizmeler oyundaki en çok tercih edilen donanım haline geldi ve bu durum, e, savunmaları zayıf bırakıyordu. Bu sebepten dolayı nerfledik. Hem de on beş levelden yirmi yedi levele kadar tüm seviyelere nerf gelmiş arkadaşlar. Hani on dört seviyede sıkıntı yok. Oraya kadar <laughs> nerf gelmiyor ama on beşten sonra nerflenmeye başlamış arkadaşlar. Değişiklikler ise elektro çizmeler biraz zayıflatıldı. Biraz mı? yüzde yirmi vermişsiniz abi. yüzde yirmi. <clears throat> Ardından görünmezlik büyüsünün süresi her seviye için sıfır virgül yirmi beş azaltıldı. Görünmezlik büyüsüne de geçeceğiz arkadaşlar. Çünkü görünmezlik büyüsünden kullanıldığı için görünmezliğe de otomatikman nerf gelmiş oldu. Görünmezlikte de nasıl bir nerf var biliyor musunuz arkadaşlar? Bakayım. Evet, sıfır nokta yirmi beş saniye arkadaşlar süresi azaltıldı. Yani bakın şu an halihazırda orduyu zaten kullanıyorum. Güncellenmemiş hali dört buçuk saniye arkadaşlar. Suyunun, e, sürenin kullanım süresi dört buçuk saniye. Bir de güncellenmiş halini açalım. Burada da güncellenmiş hali var. dört nokta yirmi beş saniye. Yani sıfır nokta yirmi beş saniyelik bir, e, nerf gelmiş oldu görünmezlik büyüsüne de. Ekranda hangi seviyeye ne kadar yüzdelik olarak geldiğini görebiliyorsunuz. Tek tek saymayacağım çünkü arkadaşlar. Çünkü video çok çok uzayacak. Onun dışında var mı bir nerfümüz daha? Görünmezlik de burada arkadaşlar. Bir seviyesi hepsi ortalama sıfır virgül yirmi beş azaldığı için üç yetmiş beşten üç buçuğa, dörtten üç yetmiş beşe, dört yirmi beşten dörde bu şekilde inmiş oldu arkadaşlar. Bilginiz olsun. Peki bu kadar nerf'ten sonra buff yok mu? Bir buff'larımıza bakalım. Buff'lar nedir? Ee, Barbar Kral'ın ekipmanından başlamışlar. Evet, Barbar Kral'ın ve Kraliçenin ekipmanlarına güçlendirme geldi. Bu ekipmanlar oyundaki ilk ekipman arkadaşlar. Vampir bıyığı Buradaki normal, e, barbar kuklası ve kraliçedeki okçu kuklası arkadaşlar. Şimdi bunlar, e, daha az kullanıldığı için, hatta şu ana kadar hiç kimse tarafından kullanılmadığı için biraz kullanılması ön plana atılaraktan arkadaşlar güçlendirildi. Ama güçlendirmeler öyle böyle değil arkadaşlar. Baya baya yani orana bakacak olursak altı level vampir bıyığının arkadaşlar iyileştirme oran-, yok saniye başı. Evet dostlarım, temel saniye başı hasarında, yani kralın artık hasarında ekstra, mesela ben son seviyesinden konuşacağım. Mesela, e, on altı, on, on altı, on yedi, on sekiz mesela bu seviyeler, ya pardon özür dilerim. Level yedi, level on altı, level on dokuz, özellikle yüzde yüz altmış üçlük bir artışı var. İnanılmaz zaten, on dokuzdan elli ne demek ya. Ee, mesela level dokuz bu seviyelerde ise çok ciddi bir saniye başı hasarı artışı var. Mesela sizin on sekiz seviye vampir bıyığınız varsa yüz yirmi kralınıza artık ekstra hasar ver, e, eklenecek. Yani şöyle olacak. Kralınızın hali hazırda saniye başı hasarı altı yüz kırk üç ise yüz seviye kralınız varsa arkadaşlar buna ek ilave olarak yüz yirmi de ekleyeceksiniz arkadaşlar. Saniye başı hasarına altı yüz işte ne kadardı, yüz yirmi artı altı yüz kırk üç, yedi yüz altmış üç saniye başı hasarı arkadaşlar olacak yeni artık. Bu gayet iyi bir şey bence. Ben açıkçası vuruş başına saniye başı iyileştirmesinin yenilenmesinin artmasını beklerdim. üç yüz biraz değil de dört yüz sallıyorum ya da dört yüz elli. Ha işte o zaman olabilirmiş. O zaman derdim evet bu ekipman kullanılır aga ya. Yani her vuruşta zaten dört yüz elli can çekiyor. İki vuruşta dokuz, e, dokuz yüz can çekecek dört yüz elliden hesaplarsak. Yani buradaki ek saniye başı hasarın ilavesiyle birlikte iyileştirmeyi de ekleselerdi mükemmel bir ekipman olurdu. O zaman herkes kullanırdı. Ekstra burada arkadaşlar barbar kuklasında bir yine artış var. Barbar kuklasının son seviyesine bir bakacak olursam yüzde on. Ortalama yüzde onluk bir, e, can puanı artışı var. H P Hype point, yani can puanında bir artış var arkadaşlar. Yani üç bin, üç bin değil de artık üç bin üç yüz altmış altı can puanı verecek krala. Yani sağlık yenilemesi bunun bin üç yüz seksen altı olmuş. Can artışı da arkadaşlar kahraman güçlendirmesinde üç bin üç yüz altmış altı olmuş arkadaşlar. Aktif yeteneği kullandığında herhangi bir değişiklik yok. Aktif yetenek hep aynı arkadaşlar. kırk dört tane barbar çağıracak. Öfke artışı iki yüz yirmi, hani barbarların öfke artışı yüzde iki yüz yirmi artacak ve bu şekilde yirmi saniyede öfkenin süresi olacak barbarlarda. Yani burada sadece kahramana yönelik bir buff var arkadaşlar bu ekipmanda. Kraliçeye geçecek olursak kraliçede ise dostlarım yine on sekiz seviyesinden baz alarak konuşacağım. Genel olarak yüzde onluk bir artış var. Yine hepsinde yüz elli dokuz arkadaşlar. S-, e, saniye başı hasarında. Evet. E, saniye başı hasarında yüz elli dokuz artışı olacak arkadaşlar bu ekipmana sahip olan kraliçe. Bir de üstüne üstlük dostlarım. E, bir de, e, burada can yenileme var, özelliği kullanıldığı zaman biraz da can alacak. Bu da yüzde on artmış hepsinde fix olarak arkadaşlar. dört yüz seksen dört olacak arkadaşlar, bilginiz olsun. Böyle bir artış, e, yapmışlar. Yani bu ile Ee, aslında donmuş okun ikili kombinasyonu fena olmayabilir. Donmuş okta da çünkü arkadaşlar kraliçeyi saniye başı hasarı veriyor ve üstüne veriyor mu bakayım? Evet, temel saniye başı hasarından da yüz altmış sekiz buradan veriyor. Bir de yüzde yüz altmış beşlik de bir arkadaşlar şey var. Gördüğünüz üzere yavaşlatması var. Bu ikisinin birleştirmesi kraliçeye çok ciddi bir güçlendirme sağlayacaktır. Şimdi şöyle bir kaydırıyorum köşeye. Buradan koruyucuya da bir buff var. Koruyucunun Ee, yaşam taşı arkadaşlar. Yaşam taşı e, diyor ki diğer büyük koruyucu donanımlarına kıyasla geride kalıyordu. Bu sebepten dolayı buff getirme isteğinde bulunduk. Burada üç kısımdan da buff var arkadaşlar. Güçlendirerek özellikle daha büyük barınma alanı gerektiren ordular için daha etkili bir seçenek haline getirildi. Amaç bu donanımı daha fazla saldırı stratejisiyle uyumlu hale getirmek arkadaşlar. Şimdi burada hem saniye başı hasarı hem can artışı hem de max H P artışı var arkadaşlar. Yani bu ne demek oluyor? İyileştirme puanı arkadaşlar. Maksimum iyileştirme puanı ve can artışı. Bunların hepsi artmış arkadaşlar. Maksimum iyileştirme puanı gördüğünüz üzere bin elli olmuş arkadaşlar. Can artışı zaten dört yüz seksen beş, orduya dört yüz seksen beşlik bir can artışı sağlıyor ve iyileştirme puanı da pasif yetenek yüzde yüz arkadaşlar. Yani zaten yazmışlar pasif yetenek arkadaşlar. Yakındaki dost birlikler ekstra can kazanır. Yani sizin biniciniz hemen ölüyorsa artık birazcık daha geç ölecek arkadaşlar. Ve ekstra da kahramanda bir güçlendirme de var. Onu da unutmamak gerekiyor. yetmiş üç. Bence fena değil bu ta-, e, ekipman içi. Bir de şampiyonun kraliyet taşı var. Şampiyonda, kraliyet şampiyonda. Diyor ki kraliyet şampiyonunun bu, e, kraliyet taşı en düşük donanıma ve en düşük kullanıma sahip olan, e, ekipman da bu sebepten dolayı güncelleme getirdik. Ne gibi güncelleme getirilmiş? H P yani can puanı arkadaşlar arttırılmış, yani can, e, yenileme. Biliyorsunuz ki bu özelliği kullandığında kraliçe, e, şampiyon bir can yeniliyor. Bir de sem-, temel saniye başı hasarı, yani vuruş başına hasarı da arkadaşlar arttırılmış. Yani on son seviyesi için yine konuşuyorum. yüz yirmiye çıkmış. Ekstra yüz yirmi hasar daha verecek saniye başı hasarına. Bir de can yenilemesi, yani özelliği kullandığı zaman kraliçenin canı beş yüz yetmiş daha da artacak arkadaşlar. yüzde elli bir artış var. Tabii buna kadar kullanılır. Yine kullanmam, açık söyleyeyim ben. Bu yüzde elli beş yüz yetmiş hiç çok böyle tatmin edici bir şey değil. Hasarı biraz yüksek olsaydı bunu alırdım abicim. Yine sallıyorum, çizmeyi alırdım. Çizmedeki buff'la buradaki artış saniye başı hasarına geliyor ya, birbirini dengelerdi. Ben bundan çizmeyi yine kullanırdım mesela. Ama bunu kullanırdım. Amacına ulaşmış olurdu Supercell. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Bu sebepten ötürü çok da böyle yüz beşten yüz yirmi saniye başı hasarına gelmesi çok da beni bir tatmin etmedi arkadaşlar. Yani buna cevher harcamak için ekstra bir çaba sarf etmeyeceğim maalesef. Bu gibi, e, şeyler var. Şimdi bunların eski ve yeni hallerini derleyeceğim. Belki uzun bir video yapabilirim. Belki de bunlar için shorts videosu hazırlayabilirim arkadaşlar. O yüzden, e, tam emin değilim. Bakacağım bir dakikaya bunların hızlı bir şekilde eski yeni hallerine sığdırabilirsem bir dakikalık short videosunda yayınlamayı düşünüyorum. Duruma göre bakacağım. Ee, umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlenerek izlemişsinizdir. Şu anki artılar eksiler bu şekilde. Ee, maalesef bufflar herkesin kullandığı ekipmanlarda arkadaşlar. Üzgünüm.
Elimde değil. Ee, maalesef bunları ben getirmedim. Supercell'in istatistikler, istatistik, istatistik ekranlarındaki kullanılan ekipmanlar, kullanılmayanlar böyle bir denge değişikliği getirmişler. Yapacak bir şey yok. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Umarım eğlen-, eğlenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Adios amigo. Bye bye.